Emiş hortumu o bölgeye gitmesi lazım. Bunları görev bölüşümümüzde melanjör oraya gitse, hortum buraya gitse, şu buraya gitse, bak ben hep, biz hep empati kurduk. Canları yanıyor dedik, malları yanıyor dedik. Hepiniz maruz kalmışsınız buna. İki hortumu nasıl açalım ki yangına daha kolay gitsin. Ondan sonra alın melanjör. Bu emiş hortumunu köpüğümüze su geçmeden. Evet arkadaşlar, bu arada daire başkanımız bizlere katıldı. Daire başkanımız ve öyle dedi. Her numarada çizme var.
Sayın Valimiz Münir Karaloğlu'nun talimatlarıyla Güneydoğu Anadolu Bölgesi Belediyeler Birliği ile Büyükşehir Belediyesi İşbirliği'nde gerçekleştirilen temel itfaiyecilik eğitim programının üçüncü grubu bugün başladı. Burada gerçek bir yangın ve arama kurtarma operasyonlarında itfaiyecilerin karşılaşabilecekleri bütün senaryoların yaşatılması ve sıfır görüşte yangına müdahale, söndürme ve arama kurtarma ekipmanlarının kullanımı, doğalgaz ve L P G yangınlarına müdahale, flashover odası ve simülasyon eğitimleri uygulamalı olarak verildi.
Biz Şırnak'tan üç personelimle beraber bu eğitime katılıyoruz. Eğitimde biz e, genellikle sıvı yangınlarına ve gaz yangınlarına, bir de e, kapalı alandaki yangınlara nasıl müdahale edilir? Bu müdahale tarzlarıyla ilgili e, eğitimler veriyoruz. Personelimiz alıyor. Bu eğitimlerin devamını da istiyoruz. Belediye başkanımızdan, e, daire başkanlıklarımızdan da istiyoruz. Böyle güzel bir grupta, güzel eğitimler, eğitmenlerimizin nezaretinde bizi böyle değerli itfaiye mensuplarını buluşturan özellikle Sayın Valimizden, Güneydoğu Belediyeler Birliği Başkanımızdan ve İtfaiye Daire Başkanlığımızdan en alt kademedeki arkadaşlara biz teşekkürü bir, bir borç biliyoruz. Eğitimleri, eğitimler önemli. Eğitimler sürekli itfaiyecilerin dinç, atak bir şekilde ayakta kalmasını, vatandaşlarımızın can ve mal güvenliğini korumak adına bu mesleği meslek edinen personellerimizin sürekli rutin bir şekilde alması gerekiyor.
Yürüyor. Böyle. Dolduruyor burada. Doldur, doldur içini. Bir lakap. Tabii.
Yürü, yürü, yürü. Tamam, tamam. Saplandı, saplandı. Tamam. Tamam. Tamam.
Siirt ilinden iki arkadaşla geldik. Bugün burada yangın nedir, yangın sınıfları, hangi yangına neyle müdahale edilecekleri hakkında bilgi aldık. Daha sonra bunu uygulamalı bir şekilde idrak ettik. Bu organizasyonun düzenlenmesinde katkılarından dolayı başta Diyarbakır Büyükşehir Belediye Başkanımız, valimize, ondan sonra daire başkanımıza, Güneydoğu Anadolu Bölgesi Belediyeler Birliği ve bugün burada eğitimde emeği geçen Veysel Bey'e, Hasan Bey'e, bir de Ahmet Çavuş'a sonsuz teşekkürlerimizi sunuyoruz.
Tamamen zararsız bir dumandır. Suni dumandır. Tamam mı? Sadece duman yapacak. Burada giderken, yürürken sırtınızdaki tüpü çıkaracaksınız. Yüz maskeyi çıkaramazsınız. Gerçek bir duman olsa etkilersiniz. Sırtınızdan tüpünüzü açın, kemerlerini açın. Önce tüpünüzü tamamen sırtınızdan çıkarmanız gerekiyor. Çünkü tüple beraber bazı engellerimiz var. Geçemeyebilirsiniz. İşte o takılmalara, çıkarken takılmalara, aşağı inerkenki takılmalara dikkat edin.
İki kişi buraya eğitime katıldık. E, e, buradaki eğitimlerden e, yangın söndürme eğitimi, e, yak, yakıt yani onların e, eğitimi gördük. Çok fayda tabii ki her sene bu yapılacak bir şeydi. Her sene yapılması gereken bir şeydi. E, maalesef işte e, yani on on beş sene ve yirmi senede ilk katılıyorum böyle bir eğitime. Ben otuz iki otuz iki senede itfaiyeciyim. İlk böyle bir eğitime katıldık. Çok iyi geçti, başarılı geçti. Buradaki bize eğitim veren bütün arkadaşlara teşekkür etmek istiyorum. Her şey, çok şeyler onardık yani. Yangın söndürme nasıl söndüreceğini, e, gaz nasıl müdahale edeceğini çok şeyler öğrendik burada. Tabii ki bir kısa bir eğitimdi ama çok verimli, çok olumlu geçti.
Beyler, şuralar bildiğiniz gibi sırtlıktan tutma yerleriniz.
Niye olsun?
Ya da ikinci bir alternatif ayak topuklarından tutarsınız.
Vanadan tutmuyoruz arkadaşlar.
Birbirinizi birbirinizden kork.
Elle çök, dur yerinde.
Sen de yanından tut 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 belinden.
Kafanı ek. Tamam, girdin.
Ey çümen.
Sen de eğ kafanı.
Çümen.
Tamam, başlayın arkadaşlar.
Tamam başla.
Gel. Evet.
Bravo arkadaşlar. Güzel.
İkini çek, tamam.
İçeri girerken de onu takacağız.
Tamam Ömer.
Tüpün açık değil mi?
Tamam. Gel abi. Bekle.
Sıradaki abi bundan sonra.
Arkadaşın ayağında çök. Tamam. Devam et. Sen de çök. Devam et. Arkadaşlar birbirinizle iletişim halinde önde gördüklerinizi arkadaki arkadaşınıza söyleyin.
İletişim halinde.